Hep birlikte bugün sonlandırmış bulunmaktayız. Öncelikle bir üst lige terfi eden, şampiyon olarak tebrik eden Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü'nü, ikinci olarak bir üst lige çıkan e, İstanbul Yeditepe Görme Engelliler Spor Kulübü'nü, üçüncü olarak yine bir üst lige çıkan Antalya Görme Engelliler Spor Kulübü'nü tebrik ediyor. Önümüzdeki liglerde başarılar diliyorum. Değerli katılımcılar, Konya'da başlattığımız ve bitirmiş olduğumuz e, dördüncü lig müsabakaları için dört yüz elli kişi civarında bir katılımcı vardı. Elimizden geldiğince ağırlamaya çalıştık. Kusurlarımız olduysa affola diyorum. Öncelikle Sayın İl Müdürüm Birdal Öztürk'e K Y K imkanlarını bize sunduğu için sizlerin huzurunda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar takımlarımıza başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hoşgörünün şehri Konya Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Birdal Öztürk'ü konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Değerli protokol, çok kıymetli sporcularımız, antrenörlerimiz, kulüp yöneticilerimiz, çok kıymetli hakemlerimiz. Tabii Konya Görme Engelli Federasyonu'nun böyle düzenlemeleri ve böyle organizasyon vermesinden dolayı öncelikle Federasyon Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Biz de arkadaşlarımızla beraber en iyi şekilde sizleri misafir etmeye çalıştık. Görme Engelliler Federasyonu'nun son zamanlarda yapmış olduğu başarılı çalışmaları bizler de yakından takip ediyoruz. Büyüyen ve gelişen bir federasyon, sporcularımız büyüyor. Birçok branşta faaliyetlerine devam ediyor. Biz Konya olarak her zaman Görme Engelliler Federasyonu'nun bütün faaliyetlerine ev sahipliği yapmaya hazırız. Federasyonumuzda en iyi şekilde işbirliği yapıyoruz. Burada müsabakalar sonucunda K F K'de birincilik çıkan takımımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Ona başarılar diliyoruz. Diğer takımlarımıza da yine aynı şekilde e, tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Bunların yansımalarını da olimpiyat oyunlarına yansıdığını federasyonumuzun almış olduğu bu başarılardan da e, gururlanıyoruz, onurlanıyoruz, e, seviniyoruz ve inanıyorum ki bu tür organizasyonların ülkemizin sporunun gelişmesinde görme engelli arkadaşlarımızın e, spor içerisindeki yapacak oldukları kabiliyetlerin gelişimine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Beni bazı biliyor.
Evet değerli kulüplerimiz, şimdi geldi artık alnınızın alın terinin karşılığını almaya.
Aynen öyle.
Müsabakaları üçüncü sırada tamamlayan Antalya Görme Engelliler Spor Kulübü kupa ve madalyayı takdim etmek üzere
İkinci olmayı Yetecek hak etmiyor ama bunu ya. Yani ikinci olsalar da iyi.
Belli Spor As Başkanımız Sayın Orhan Targun'u
Yeditepe üç olması gerekiyor.
Bence Çukurova
buraya davet ediyorum.
Ya Çukurova çok iyi evet. Yeditepe ikinci, ikinci, ikinci.
Çukurova bence hak ediyordu. Bak canlı yayın hepsi çıkıyor bak.
Sansürlüyoruz mu? Tit.
Evet, Antalya'yı kürsümüze alıyoruz.
Canlı yayın. Ben canlı yayın açmadım bu arada, bilmiyorum.
Hı?
Canlı yayın açmadım hiç bilmiyorum. Öyle şey var mı ses kapatmanın?
Var da o zaman içerideki sağdaki ses duymaz. Açık kalsın. Abi bizim yayınımız Allah Allah. İstediğimiz yaparız.
Durun bekleyin, burada bekleyin. Canlı yayın açtılar, verdiler elime. Neyse durmasınlar da. Abi tutmak ister misin abi biraz? Kolum ağrıdı da. Evet. Satıyorum vallahi. Bana hayır bir sürü Kim? Bilmiyorum zaten nerede elimi tuttu.
Evet, şimdi alkışların en güzelini Antalya'ya gelsin ve Antalya Görme Engelliler Spor Kulübü'nün ikinci ligde beşinci takımına, üçüncü ligde başarılar diliyoruz. Evet, takımımızı tekrar yerine alıyoruz. Zorlu müsabakaları ikinci sırada tamamlayan ve madalyalarını almak üzere Yeditepe Görme Engelliler Spor Kulübü'nü pistimize alıyoruz. Buyurun gençler. Takımımızın kupa ve madalyalarını takdim etmek üzere Goalball As Başkanımız Sayın Mustafa Kandemir'i tekrar piste davet ediyoruz.
İyi de kimse izlemiyor ki, kimse izliyor.
Ben de zayıfım zaten. Abi, abi diyor, ben bilmem. Bana canlı yayın açtılar.
Kaç kişi?
Bak birileri daha kapat. Ne diyor? Tebrikler Isparta başarının devamı. Teşekkür ederiz abi.
Az sonra kupayı Isparta kaldıracak.
Ali Savcı da izliyor bak.
Ali Savcı Başkanım, sizi de bekliyoruz buraya.
Bir de bana şey röportaj kısmı nasıl şaşırdılar. Ben resmen herkese röportaj yapıyor. Benim ağzım durmaz duyamıyorum şaka şaka. Olsun olsun yap yap diyor.
Mustafa, bak Ali Savcı Başkan'a selam var. Bak şu an seni izliyor. Canlı yayında.
Ve şimdi kupa zamanı. Alkışlar. Alkışlar Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü'ne ve bu futboldan sonra Goalball'de üçüncü ligde başarılar diliyoruz. kırk altı takımın mücadele ettiği, kırk altı takımın iki grupta mücadele ettiği zorlu mücadelelerin tamamını müthiş bir başarıyla, bütün maçlarında galip gelerek zorlukları aşan, Akdeniz'in Toroslarından gelen Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü bu yılın şampiyonu olarak tanınmış ve üçüncü ligde yer almaya başladı. Kupa ve madalyalarını takdim etmek üzere İl Müdürümüz Sayın Birdal Öztutucu ve takımımızı kürsüye alıyoruz.
Isparta şampiyon oldu.
Evet, müdürümüze birlikte madalyaları takmak üzere Hizmet Müdürümüzün Bilal Yavaş'ı ve Satın Alma Müdürümüz Tamer Bey'i de lütfen sahneye bekliyoruz. Evet, müdürlerimiz.
Sümeyye al da ben oraya geçeceğim.
Ne? Tamam abi, devraldım.
Abi Mehmet Aslan telefonu mu?
Hayır ya, Mustafa abinin herhalde.
Evet onun. Hayır, Mehmet Aslan'ın iPhone on üç.
Neyse artık aldılar.
Evet, kupayı vermesi için kantin sorumlusunu buraya çağırıyoruz.
Ama canlı yayında çıkıyoruz. Gel şu sağıma gel. Sağıma soluma doğru.
Kaç kaç kişi izliyor?
Dört kişi izliyor.
Olsun.
Kimler var?
<laughs> Bilmiyorum ki nasıl bakılıyor?
Üstüne tıkla.
Göremiyorsun isimlerini sanırım.
Bakılmıyor ki ya.
Ha, Instagram'da görünüyor. Bu çöp ya. Facebook çöp.
Facebook'um yok bile benim. İnşallah sesimiz çıkmıyordur buraya.
Çıkıyor ki.
Çıkıyor bence. Çıkıyor ki.
Allah seni ne yapmasın Batuhan. <laughs>
Aman.
Ben alkışlayamıyorum. Benim yerime üç tane alkışlayacaksınız, tamam mı?
Evet, hep bir ağızdan ve üç deyince tamam mı? Hazır mıyız? Şampiyonun adı bir, iki, üç.
Isparta! Bravo! Bravo!
Evet. Şampiyonumuza başarılar diliyoruz. iki bin yirmi beş sezonunda büyük başarılar onların olsun. Ve Isparta'ya şampiyon oldukları maçın topunu Sayın İl Müdürümüz
Bravo!
artık bu sene kupanın yanında bu topu da saklarlar diye düşünüyorum.
Ne oluyor kızım? Sus. Git otursaydın oraya bacakların neredeyse.
Hayır.
Sus.
Yine gidiyor ne?
Ya Isparta performansımız gayet güzeldi. Üç ligde. İnşallah geçersin. Teşekkür ederiz Ali Osman Bey. Bravo! Isparta!
Evet,
Alkışlayamadıkça.
turnuvanın sonunda, her faaliyetin sonunda yaptığımız toplu fotoğraf çekimi için hepinizi buraya davet ediyoruz. Buyurun.
Biz de gidiyor muyuz? Yok canım.
Hayır hayır, onlar sadece sporcular.
Toplu sporcular.
Ben, ben, ben canlı yayını kapatıyorum ya.
Evet, aile fotoğrafı için bütün takımlarımızı buraya
Nasıl kapatacağız?
Bizim çöp nerede ya çöp çöp?
bekliyoruz.
Hani şey ne? Erik ne ya?
Bitirdim ya, canlı yayını bitiriyorum ben ya. Bak.